Herkese merhabalar. Heyecan dolu bir sürece doğru giriş yapıyoruz. Artık o baharı anımsatan atmosfere mola vermenin vakti geldi. Önümüzdeki periyotta yurdumuzu soğuk ve yağışlı günler bekliyor. İstanbul dahil olmak üzere birçok şehirde kar ihtimali var. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İki sistem var. İlki yarın başlıyor, ikincisi 1 Mart'ta geliyor. İlk olarak yarınla başlayalım. Yarın Marmara, Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun batısı ve Ege'de yağmur bekleniyor. Yağışlar zaman zaman kuvvetli olacak. Şemsiyesiz dışarı çıkmamakta fayda var. Ardından Perşembe günü sıcaklıklar hızlıca düşüyor. Hissedilir derecede gerçekleşen bu düşüşle birlikte yeniden yurdumuz Şubat ayı değerlerine ulaşıyor ve ikinci gelecek olan sistem için zemin oluşuyor. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece İç Ege'ye kar geliyor. Akabinde Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Anadolu'da da kar yağışları bekliyoruz. Gel gelelim 1 Mart sistemine. Soğuğu bu sisteme kıyasla daha kuvvetli bir sistem, modellerdeki son görünümündeki gibi gelirse İstanbul'da kar yağışlarından söz edebiliriz. Şu anda diyagramda %35'lik bir olasılık var. İzmir'in iç kesimleri ve Ankara'da da kar yağışlarına neden olabilecek bir sistemden söz ediyoruz. Ayrıca Marmara bölgesinin kıyılarında bile kar yağışı olasılığı son verilere göre bulunuyor. Ancak değişime açık olduğunu belirtmekte fayda var. Sistem henüz orta vadede, her an her şey olabilir. Umut ediyoruz başlangıcı yaparız. Kar ve kışı severlere bir güzel haberimiz daha var. Mart'ın ilk haftasında ülkemiz soğuk tarafta kalması yüksek olasılık. Kış sanki geç gidecek gibi görünüyor. Detayları aktarmayı sürdüreceğiz. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz.